Evet, merhabalar. Bugünkü dersimiz fen bilgisi, sindirim sistemi konusunu işleyeceğiz. Yanımda kardeşim Rüzgar var. Rüzgar merhaba, nasılsın?
İyiyim öğretmenim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, bugün e, öğrencimle beraber sindirim sisteminin nasıl gerçekleştiğini işleyeceğiz. Önce derse geçmeden önce ben bir materyallerimi tanıtmak istiyorum. Şöyle, sindirim sistemini bir insan maketi üzerinde organlarını yapıştırdım ve karşılarına yazdım şu şekilde. Dersi buradan anlatacağım. Yine e, en son değerlendirme aşamasında şöyle insan maketimiz var. E, sindirim sistemi organlarını kesip boyadım ve öğrencim e, karışık olarak bunları uygun yerlere e, söyleyerek yapıştırmasını isteyecek, isteyeceğim. Şu şekilde değerlendirme olarak. Yine e, ders arasında eğlenceli bir etkinlik olarak şu şekilde sindirim sistemini yine insan maketi üzerine çizdim ve nasıl gerçekleştirdiğini, yani yemeği yediğimizde vücudumuzda hangi organlara gittiğini e, anlatan eğlenceli bir etkinlik. Şöyle bir balık resmi var e, ip şeklinde. Yine ders arasında bunun nasıl olduğunu ben göstereceğim. Ee, yine şöyle öğrencim için bir pekiştireç tablosu kenara koyalım ve gülen yüz. Yine şöyle bir tablet, sindirim sistemi videosunu anlatan yani bir tablet, bir veri kayıt formu var kenarda ve bir de en son öğrencime ders sonunda bir yiyecek pekiştirici var. Evet, isterseniz dersimize geçelim. Bu dersimizde e, yöntem olarak artan bekleme süreli yöntemi kullanacağım. E, artan bekleme süreli yöntem bildiğiniz gibi sıfır saniye ile başlayıp e, bir saniye, iki saniye, üç, dört saniye şeklinde devam eden bir yöntem. Yani sıfır saniye beklemeli süreli öğretimde öğretmen sıfır saniyede hedef uyaranı sunar ve hemen cevabını verir. Yani öğrencinin cevap vermesini beklemeden hemen cevabı verir. Daha sonra saniyeleri arttırdıkça bir saniyede mesela öğretmen hedef uyaranı sunduğu zaman bir saniye bekler. iki saniyede aynı şekilde hedef uyaranı sunduğu zaman iki saniye bekler öğrenci tepkinin vermesini. Eğer öğrenci tepki vermezse bu süre içerisinde öğretmen kendi bu sefer e, cevabı verir. Yöntem bu şekilde. İsterseniz e, yavaştan başlayalım. Şöyle şunları kenara koyalım.
Evet Rüzgar'cığım, bugün seninle e, sindirim sistemini işleyeceğiz. Benimle güzel çalışırsan, dediklerimi güzelce yaparsan sana ders sonunda bir ödül. Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet, başlıyoruz. <clears throat> Şimdi Rüzgar'cığım, sindirim sistemi ne demek? Sindirim sistemi e, yediğimiz yiyeceklerin vücudumuzda nasıl e, gerçekleştirdiğini, hangi organlardan geçtiğini ve nasıl dışarıya attığımızı anlatan bir sistem. Yani biz bir yemek yediğimiz zaman bu yemeğimiz vücudumuzda nerelere gidiyor, e, hangi süreçlerden geçiyor ve nasıl dışarıya atıyoruz? Bunu işleyeceğiz dersimizde, tamam mı? Şimdi ben başlıyorum sıfır saniye bekleme süreli öğretimle. Şimdi Rüzgar'cığım bak, burada sindirim sistemi organları var. İlk olarak bu nedir? Ağız. Ağızdan sonra sırasıyla bu hangi organdır? Yemek borusu. Daha sonra bu hangisi? Mide. Midenin altında daha sonra sırasıyla gelen ince bağırsak ve daha sonra en son kalın bağırsak. Sindirim sistemi organlarımız bu. Tamam mı? Şimdi bir saniye denemeli süreye geçiyorum. Yani hedef uyaranı sunduktan sonra bir saniye bekleyeceğim. Rüzgarcığım, bu ne?
Ağız.
Evet, aferin. Daha sonra ağızdan sonra bu ne?
Yemek yemek borusu.
Yemek borusu. Aferin. Yemek borusundan sonra
Mide.
mide. Evet. Mideden sonra hangisi?
İnce bağırsak.
İnce bağırsak. Çok güzel. Sonra
Kalın bağırsak.
kalın bağırsak. Bu da kalın bağırsak değil mi?
Hı hı.
Aferin. Peki bana yemek borusunu göster.
Bu.
Aferin. İnce bağırsak. Mide hangisi? Evet. Aferin. Ağız. Diş. Evet. Aferin. Organlarımız bu şekilde. Evet, çok güzel bildiğin için sana bir gülen yüz veriyorum. Şöyle Rüzgar'a bir gülen yüz şöyle kalsın. Şimdi öğrencim bildi. Ee, tabii bir saniye bekleme süresi de bilmeseydi yine bunu iki saniyeye arttıracaktım. üç saniyeye arttıracaktım. Bu şekilde bekleyerek öğrencinin doğru tepkisi vermesini bekleyecektim. Eğer doğru tepki verirse güçlü bir şekilde pekiştiriyoruz. Eğer vermezse öğretmen kendisi cevabı veriyor. Artan beklemeli süreli öğretim bu şekilde. Ee, yine şöyle bir e, etkinlik var. Bir tane de balığımız var. Eğlenceli bir etkinlik olarak böyle bir sindirim sistemi tasarladım. Rüzgar'cığım, bu arkadaşımızın adı ne olsun?
Osman.
Osman. Şimdi Osman e, bak nasıl sindirim sistemini nasıl gerçekleştiğini onun üzerinde anlatacağız. Tamam mı? Şimdi Osman balığı yiyor. Bak balığı yiyor. Evet. Ağzına attı. Dişleriyle çiğnedi. Bakıyorsun değil mi buraya?
Hı hı.
Daha sonra yemek borusuna geldi balık. Sonra mideye geldi. Yemek borusundan sonra mideye gidiyor. Sonra mideden sonra nereye gidiyor? İnce bağırsağa gidiyor. Bak balığımız sindirim sisteminde böyle bu organlardan geçiyor. İnce bağırsaktan sonra nereye gidiyor? Kalın bağırsağa geçiyor. Bak kalın bağırsaktan geçiyor balığımız. Kalın bağırsaktan da böyle geçtikten sonra en son vücudundan atıyor. Gördün mü sindirim sistemini?
Hı hı.
İstersen bir tane de sen oyna bakalım. Osman'ımız balığı yesin. Evet, balığı nereye? İlk önce ağzına attı. Dişleriyle çiğnedi. Sonra nereye geldi?
Yemek yemek borusuna, sonra mideye, sonra ince bağırsağa,
Evet, yemek borusu. Aferin. Evet, mide. Aferin. İnce bağırsağa geldi.
sonra karın ba kalın bağırsak,
Evet, kalın bağırsak. Şöyle. Kalın bağırsaktan da geçiyor.
sonra dışarı atıyoruz.
Evet, kalın bağırsaktan sonra sindirerek balığı dışarı attı. Aferin, çok güzel yaptın. Onun için sana bir yine gülen yüz veriyorum. Bravo. Çak. Evet, değerlendirme aşamasında da <clears throat> şu şekilde sindirim sistemi <clears throat> organlarını <clears throat> kesip boyadım. Şöyle bir insan maketi, çok bir şeye benzemedi ama olsun. Ee, bu şekilde şöyle öğrencimin önüne sindirim sistemi organlarını koyacağım. Sırasıyla hangi yere gelmesi gerektiğini o burada yapıştıracak. Evet Rüzgar'cığım, bak buraya uygun yerlere bu sindirim sistemi organlarını az önce seninle gördük. Uygun yerlere adını söyleyerek yapıştırmanı istiyorum. Başla bakalım. Önce evet, ağız ve diş.
Ağız,
Çok güzel.
yemek yemek borusu,
Evet, yemek borusuna geldi sonra. Bravo.
mide,
Şöyle ters.
Evet, mide çok güzel. Mideden sonra
İnce bağırsak,
ince bağırsak, sonra kalın bağırsak.
kalın bağırsak.
Evet, sindirim sistemi organlarımız bu değil mi?
Hı hı.
Peki bana mideyi göster bakalım. Aferin. Yemek borusu, kalın bağırsak, ağız, ince bağırsak. Şimdi sen say bakalım sırasıyla. Sindirim sistemi organları yukarıdan aşağı doğru sırasıyla organlarını say bakalım.
Ağız,
Evet.
yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak.
Aferin. Evet. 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 Bravo. Çok güzel yaptın. Çak bakalım. Sana yine bir gülen yüz veriyorum. Çok güzel yaptığın için. Evet. Dersimiz burada bitiyor. Ee, Rüzgar'cığım çok güzel benimle çalıştın. Dediklerimi yaptın ve ders başında sana bahsettiğim pekiştiricini yiyebilirsin. Aferin oğlum. Evet, dersimiz bu şekilde. Artan bekleme süreli öğretim e, anlattığım gibi sıfır saniye ile başlayıp e, saniyeleri arttırarak öğrencinin tepki vermesini bekliyoruz. Eğer o sürede tepki vermezse öğren, öğretmen e, ipucunu sunar. Kendisi cevap verir. Değerlendirme şeklinde de böyle yine öğrencimden kendi vücudu üzerinde e, organları, yani hangi yerlerde olduğunu e, gösterebilir. Yine öğretmenler, öğrenciler, anne babalar e, bu şekilde kendi vücutlarında, öğrencinin vücutlarında ya da maketler üzerinde, resimler üzerinde bu sindirim sistemini çalışabilirler. E, dersimiz burada bitiyor. E, teşekkürler, görüşmek üzere.